Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sim kartınızın takılı olduğunda, cihazınızın onu algılamaması veya okumaması sorununun, herhangi bir zor işlem yapmadan, telefon tamircisine veya bu konuda uzman kişilere danışmanıza gerek kalmadan, herkesin basit bir şekilde, kendi yöntemleriyle, nasıl yapabileceği ayrı maddeler halinde anlatılacaktır. Çözümü ayrı maddeler halinde anlatmamızın sebebi, herkesin sorunu aynı ama çözümü farklı olabilmesidir. Sorunu öncelikli olarak, sim kartınızın kendisinde olursa, ne yapmanız gerektiğini ve diğer bir yöntem olaraksa, telefonunuzun sim kartını okumaması şeklinde olacaktır. Diğer bir tabirle, sim kartınızı başka telefonlara da takmanızı öneririz. Taktığınızda, o telefon SIM'i okuyorsa, sim kartında sorun yok, sizin telefonunuzda tamirat gerektirmeyen, birkaç işlem ile halledilebilir, ek bir sorun var, demektir. Eğer o taktığınız telefon SIM'i okumuyorsa, sizin sim kartınızda sorun var demektir. Bunları biz söylemeden önce, bazılarınız yapmış olabileceğini düşünüyoruz. Yapanlar, bu sayede sorunun neyde olduğunu bilebilirler. Ama içiniz rahat olsun, biz iki türlü çözümü de en basit şekilde anlatarak, sizleri bu sorundan kurtaracağız. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Devam edelim. Öncelikli birinci çözüm olarak, sim kartınızda sorun olduğunu varsayıyoruz. İkinci çözüm de hemen ardından anlatılacak ama sizin ikisini de kaçırmamanızı tavsiye ederiz. Çünkü iki çözümün de sorunu aynı. Sim kartınızda sorun var ise, basit bir yöntem olan, silgi ile, kartınızın cihaza temas ettiği bölgeye, sürtünme uygulayabilirsiniz. Uzun süreli kullanımlarda, paslanma sonucu temassızlık meydana gelebilmektedir. Ama böyle de çözülmediyse bir operatör mağazasına gidip, sim kartınızı numarası değişmeyecek şekilde, fiziki olarak değiştirebilirsiniz ama bunları kesin sorunun sim kartınızda olduğundan emin olduğunuzda, yapınız. Eğer sorun, cihazınızda yani, telefonunuzda ise, bu sorun genel olarak telefonunuzun fiziki değil, ruhsal sorunu olarak da düşünebilirsiniz. Siz bizim ne demek istediğimizi anladınız, tamiratsız birkaç işlem yapacağız. Uzun süreli kullanımlarda cihazınız tabiri caizse, yoruluyor. O zaman anladığınıza göre işleme geçiyoruz. İlk olarak cihazınızın ayarlarına giriyoruz. En üstte, ağ ve internet yazan bölüme tıklıyoruz. Sizin cihazlarınız aynı olmayabilir. Onu da şöyle ifade edelim. İnternetin olduğu, mobil ağ ayarlarının olduğu bölüme ulaşmaya çalışın. Elinizdeki cihazı biraz kullandığınızda zaten bu ayarlara rahat bir şekilde ulaşabileceğinizi tahmin ediyoruz. Sonra mobil ağ kısmına tıklıyoruz. Ve alt kısımda bulunan ağ operatörlerine tıklayıp aratıyoruz. Aratma işlemi tamamlandığında, alttaki operatörleri görüyorsanız, anlatacağımız ikinci işlemin birinci maddesi ile, eğer operatörleri görmüyorsanız, ikinci işlemin ikinci maddesini uygulayacaksınız. İşlemler maddeler derken kafanız karıştıysa karışmasın, sadece iki işlemimiz var zaten.
Birinci işlem yeniden başlatmak. Orada ağ operatörlerini görenler bunu yapsınlar, aslında bu işlemi herkes de yapabilir. Yararlı olacaktır. Cihazı yeniden başlatmak her zaman onu kendine getirir. Ben aratamadım, operatör bulamadım, diyenler son işlem olan etkili çözümü anlatıyoruz, dikkatle dinlesinler. Cihazımızın diğer bir tabirle telefonunuzun ayarlarına giriyorsunuz. En alt kısımda sizin de görmüş olduğunuz gibi sistem ayarları var, ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra sıfırla kısmı var, ona tıklıyoruz. Sıfırla derken fabrika verilerini sıfırla kısmına ulaşıyoruz. 14 tane hesap sıfırlanacak diyor. Sizin de görmüş olduğunuz gibi, biz bu bölüme sistem ayarlarından girdik ama cihazlar aynı olmadığı için, farklı bir giriş yöntemi olabilir. Telefonunuzu kurcalayan biriyseniz, mutlaka fabrika ayarları bölümüne ulaşmışsınızdır. Ulaştığınızı varsayıyoruz ve fabrika ayarlarını sıfırlıyoruz. Bununla birlikte hesaplarınız gider. Bunu göze alarak yapın. Sonra pişman olmamanız için söylüyoruz. Etkili ve son çözüm bu idi. H1'de. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.